Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Arkadaşlar bugün ben doktor, doktor şeyimle kalmışım.
Arkadaşlar bir video çekecektik de ona hazırlanıyorduk. Sonra vazgeçtik.
Evet.
Bu videoyu çektiğimiz için Akın'ın kostümü öyle kalmış.
Evet.
Aa, ben de kızgın kalmışım.
Evet arkadaşlar, e, burada uzaylılar, uzaylı hayvanlar ve Arda uzaylı.
Ben uzaylıyım.
Benim hayvanım da uzay hayvanı.
O şeyde olacak. Hmm.
Ve arkadaşlar e, Kara Akene konuşacak. Tamam mı?
Hı hı.
Hadi bir videoyu durduruyorum.
Devam edeceğiz arkadaşlar.
Evet. üç.
Tık tık tık.
Gel.
Ha, e, dur gireyim. Ay, bu nasıl kapı? Uzaylıyım, kapı açmayı bilmiyorum.
Uzaylı hayvanı benim.
A, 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 heh, açıldı herhalde.
Ne? Ay bu ne?
Şey oyun e, oyun parkı burası mı?
Ay ne oluyor?
Galiba burası. Uy.
Evet. Aa, kaç uzaylı geldi. Uzaylı baskını.
He? Ne oldu?
Uzaylı baskını kaçın.
He, bir şey soracağım. Niye korkuyorsunuz? He, hayvanınız bizim dünyadan geliyor da.
Ne? Uzay, hemen hayvanı getirmem, başka yere götürmem lazım.
He, durun. Biz iyiyiz iyi.
Hayır.
Hayvanınız bizim dünyadan geliyor.
Uzaylılar kötü bir kere.
Ya ben kötü olsam yüzüme bak.
Bakayım, bakayım neredesin ya?
Her uzaylı yüzü, her uzaylı kişiliğine göre yüzü olur.
Çılgın biz, çılgınsın.
Hayır, ben mutlu çılgın uzaylıyım. Yüzüm de o yüzden öyle. Kızgın olsaydım yüzüm kızgın olurdu.
Evet bir kere. Kim konuştu?
Ee, Karakene ismi galiba.
Kim?
Evet, Karakene türünden olan. İsim koymadın mı buna? Hala Karakene diye gözüküyor.
E zaten Karakene koydum. Adı zaten Karakene.
He. Bizim şey, bizim dünyada onun türü ama konuşan öyle bu arada.
Evet.
Onlar belli bir yaşa gelince konuşuyor.
Konuşuyor mu? Aa, konuşuyor. Hemen sevinme be. Ya niye hemen sevinmeyeyim?
Ve bu karakeneler biraz kızgın olur da bu bunlar çok eğlenceliymiş. Bunları nerede alabiliriz?
Alışveriş şeyinden.
O ne?
Ha sen bir de bilmiyorsun. Sen biliyor musun sanki? Biliyorum tabii ki.
Bu bu ne?
Ha, inandık.
Aa bu aa kaktüs mü bu?
Hayır, ay dokun ya, acıyabilir.
Kaktüs mü bu? Ne acıması, biz bu onları yiyorduk. Oh.
Bleh. İyi.
Tek kolunu yedim güzel. Doğu yememişim. Robot mu bu?
Ne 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 robotu?
Bu ne? Bu ne? Burada ne var? Buraya böyle oturuyor mu?
O karep işte.
Evet. Ha, bakalım başka ne var?
Bu ne? Trambolin dıp dıp dıp.
Benim canım çok sıkıldı ya.
Koltuğun güzelliğine bak.
Ne yapacak acaba? Ne? Nerede?
Vay roket. Bu roket ne işe yarıyor?
Ya uçmuyor.
Bu ne be?
Sen uzaylısın diye.
Bu niye uçmuyor? İçi niye dop dolu? Neden?
Ya yemek işte. Yemek şeyi işte.
Bu ne?
Bir kere ha, is, isteyenler.
Yani çok güzel değilmiş. Şurada ne var?
Uzaylıda aynı çok güzel bir şey tablet veriyorlardı herkes bedavaya.
Ah, aldım. Bu ne? Hamburger. Bu ne ya?
Veriyorlardı tabii. Vermiyorlardı.
Nerede?
Veriyorlardı uzayda.
Veriyorlar ki.
Tablet.
Evet.
Tablet.
Bazı şehirlerde veriyorlar.
Emin misin uzaylı?
Bizim dünyada, bizim dünyadaki şehir hala gelmedi ama bak uçabiliyorum.
Ay bir uzaya gitmeye gitmek istemem.
Bana bak. Bana bak bak uçabiliyorum ben.
Hiç uzay. Ay dondu dondu. Aa!
Donmadım, uçuyorum uçuyor.
Ya do gel. Ay ben de şuraya oturdum ya. Çok yoruldum.
Bak uçuyorum.
Ya bu kadar bir.
Hiç kanatlarımı kullan. Aha şöyle yürüyeyim.
Ha tamam yürüdü.
Kanatlarım yoruldu.
He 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 he.
E, kanatlarım yoruldu.
Bence baga girdin.
Ne bak ya, oyun mu bu Allah aşkına?
İşte ben de oyun için yapıyorum. Da neyse. Burası eğlence parkı gördüğünüz gibi. Evet.
Hı hı.
Biliyor musunuz uzaylı? Akın çok kötü. Bana hiç bakmıyor.
Ha. Akın.
Hayır ya. Ben bir kere seni beş seviye.
Akın mı oluyor? Ve seviye ne ya? Ya burası oyun dünyası mı?
Ya beş yaşında beş.
Levelli mevelli.
Görmüyor musun?
Tamam da level ne diyorsun? Sen iyice oyun bağımlısın herhalde.
Hayır. Belki biraz P K X'de oynuyorum.
Ha, evet duymuştum oyunu.
Emin misin?
Evet. Ama bizim dünyada X D bir oyun var.
Uzaylı falan mı?
Belki odur.
Ay. Gelin. E, ne yapalım? Uzayda yarış ay robotta yaşayalım, yarışalım.
He?
Evet.
Ben bir çıkıp uzay gemi arayacağım. Yok oldu ya.
Ara ara. Beni de al bu Akın'ın elinden.
Burada bir süre var da.
Bak gel bakalım uzay evi aramamız lazım. Uzay evi senin evindir yani muhtemelen. Değil mi?
Evet de bak bu bizim şeyde var da. Ben daha zengin olduğum için bunu almadım.
Aa bak şu olabilir mi acaba? Gel. Bak şurada bir tane ev var.
Sen neredesin ya?
Gel. Ya bak altın bir tane.
Uzay gemisi gemisi.
İşte uzay gemisi gibi bir ev var. Neredesin sen?
Aa gördüm seni. Ha yok, bunlar fakirler için.
Sensin fakir.
Bu ne? Oh banyo mis gibi.
İyi uzay banyosu. Kaç kaç kaç.
Oh. Oh çok güzel.
Beni oraya bırak.
Oh.
Beni oraya bırak. Beni oraya bırak.
Oh.
Hayır hayır hayır.
Ay banyo vaktim gelmişti bir de ya. Çok kirli oldum.
Siz zaten bu suyla banyo yapmıyor musunuz?
Akın beni normal suyla baş şey yapıyor.
Öyle biz normal suyu içip tükürüyoruz.
İyi, siz de iğrençsiniz zaten.
Tabi ara sıra içiyoruz da bazen tadı acı geliyor bizim orada.
Denize gidiyoruz hadi.
Ne?
Oho, deniz çok güzel.
Ha, duymuştum.
Denizi bilmiyor musun sen ya?
Duymuştum da yani.
Ha doğru, doğru yeni geldin sen. Evet Akın. Hiçbir şey bilmiyorsun sen de.
Geleyim bakalım.
Uzaylılar yeni geldi. Hiçbir şey bilmez tabii. Tamam. Bir kere sen nereden biliyorsun bir de?
Aa, burası benim evime benziyor.
Ner neresi?
Vay canına. Vay canına, burası benim evime benziyor ya.
Ya orası neresi?
Neredesin sen ya?
Ben e, şey gittim.
Ee, böyle küçük.
Git Akın git hadi hadi yürü yürü koş.
Ee,
Oh zayıflıyorsun. Ha ha sana işkence çekiyorum. Sen de koş o zaman.
öf Akın ya, neredesin ya?
Kaçıyorum ben de. Kaçıyorum.
Aha gördüm seni. Bak.
Kaçamazsın ki, beni takip ediyorsun.
Bak buradayım.
Neredesin ya? Nerede?
Bak buradayım.
Aa makaslar falan vardı bir sürü.
He, görmüyor musun?
Ha gördüm gördüm.
Kör müsün?
Merhaba merhaba.
Bak şu benim üçüncü evime benziyor.
Ya o senin üçüncü evin mi var?
Evet. Beş tane.
He he.
Şaka şaka üç tane.
He.
En küçüğü de üçüncü yani bu. Hakikaten çok benziyordu. İçi acaba evim, benim evim gibi mi?
Akın girelim hadi evine.
Bu ne ya?
Ya o onun evi değil, deniz fenerimle.
Bu ne ya? Kocaman tek katlı. Benimki üç katlı. Fakir bu dünya, çık ya.
Sensin fakir.
Bu ne? Aa, güneş. Güneş.
Aa sen güneşi biliyor musun ya?
Ee, bizim dünyaya güneş dünyası savaş içinde olabilir.
Sen o yüzden dünyaya geldin değil mi?
He, aslında gemi içinde füze vardı. Onu güneşe atacaktık da gemi kayboldu.
Uzay gemisi kayboldu demek ki. Ha ha.
O güneş ırkı var ya, çok kötü. Silah bile kullanmıyorlar. Gelip sadece bize dokunuyorlar gıcıklar.
Ya güneş bir kere herkesi ısıtıyor ve çok güzel. Ama birazcık sıcak olunca böyle denize gireceksiniz işte.
Biz umursamıyoruz. Bizim zaten beş tane güneşimiz var.
Doğru söylüyorsun. İlk defa doğru söyledin.
Bir şey diyeceğim Akın. Bizim zaten beş tane güneşimiz var. Hangisini ısınalım? Üçüne düşmanız zaten. İkisi bize yetiyor.
Ya beş tane güneş mi var? Bir tane güneş var.
Akın. Senin için matem şey neydi ya, bir ders vardı dünyada.
Ney?
Bizim yıldız falan bilmiyor mu?
Ney?
Güneş aslında bir yıldız.
Fen. Fen mi?
Fen öyle bir ders mi var?
Evet.
Aa, bizde öyle bir ders yok.
Ha siz okula gitmiyordunuz değil mi?
La gidiyoruz.
Okulda ne anlatılıyor ki? Sizin okulda.
Her şey, silah yapımı, uzayda dans, ha, bir sürü şey anlatılıyor.
Ay ne kadar değişik.
Evet öyle anlatılıyordu. Mesela ben uzaydan geldiğim için bana da ee, böyle nasıl diyeyim sana ee, anlatamam ki. Bana yemek yemeyi falan öğretiyorlardı hayvan olduğum için hala. Ve konuşmayı öğrettiler. En özel petim benim bak. Hiç kimseyi bana karşı veremezsin ve ilk konuşan petim pet benim. Senin petin benim. Konuşamadım da neyse.
Karakane.
Efendim.
Bizim dünyada beş altı beş senin gibi konuşuyor, haberin olsun.
Ne yapayım? En akıllısı benim ama.
Karakene. bir artı bir kaç?
Ee, çok kolay beş.
Hayır yanlış yanlış ha ha.
Evet. Evet çok akıllısın. Aa, Akın.
Ne? Beş değil miydi? Ha bir, iki değil mi?
Bunun için bir ödül yok. Ödül, ödül vardır değil mi bir, bunun için bir ödül? Dünyanın en mal insanı diye.
Ne için?
En deli insanı. Vardır değil mi?
Yok ki. Öyle bir şey yok. Sadece YouTube'a ünlü olarak çıkar.
Bizim dünyada vardır. Aa!
O da e, çok yani rezil olur yani.
Hayır.
Akın! Bak!
Hayır ben bir kere kişiyim. En akıllı hayvanım bir kere. Ben matematik sorusunu nereden bileyim?
Nereden bileceksin? E, bir artı biri beş olduğunu ve beşin ne olduğunu biliyorsun.
Karakene!
Ha.
Bak nereye çıktım kanatlarımla. Sen buraya çıkabilir misin?
Çıkarım tabii gel. Akın bana enerji içeceği alsana.
He, yasak enerji içeceği. Kanatlarımla diyorum diyeceğim ama senin kanadın yoktu doğru ya.
Ha. Ben sihirli birisiyim bir kere.
Ya.
Sadece Akın alıyor. Beni çıkarmak için yoksa ben Akın'dan da hemen çıkarım.
Bak şimdi burada atlayacağım ve hiçbir şey olmayacak. Bir.
Biliyoruz be.
Dur benim kanadım yaralıydı. Aa, ayağım kırıldı.
Bayıldı herhalde.
Ayağım kırıldı.
Ay düştüm.
Ayağım kırıldı. Ayağım kırıldı.
Ay düşüyorum düşüyorum.
Ayağım kırıldı.
Hadi hadi.
Ayağım kırıldı. Hadi dans.
Akın arı ya ne kadar beceriksizsin.
Ayağım kırıldı.
Sensin beceriksiz.
Ben gidiyorum ya.
Hadi çık.
Çıktım bile en uçayım ben.
Neredesin? Seni göremiyorum.
Ana Red. Red senin burada ne işin var?
Red ne ya?
Hey Red.
Red. What?
Bu niye konuşmuyor ya?
Konuşmuyor tabii ki.
Red. Red. Ne yaptınız buna?
Bakayım, bakayım.
Red, bizim size ihtiyacımız var.
Nerede? Nerede Red?
Sizin türünüz olmazsa biz güneşi yenemeyiz.
Red nerede?
Hey.
Red nerede? Bununla mı konuşuyorsun?
Hey. Bu niye konuşmuyor?
Ya o Red mi o? O Red değil. Unicorn bir kere tek boynuzlu at.
Nasıl ya? Bizim dünyada bunlar red deniyor.
Evet çok güzel.
Güneşe savaşmamıza bize yardım ediyorlar.
Yo ben yardım ediyorum yalancı. Ben bir kere suyum.
Akın. Akın bu nerede bulduysa geri gönderse kafam patladı. Ya Red.
Ya be sen!
Akın, Red niye konuşmuyor?
Ya <laughs> seni sorduğum bu mu yani?
Evet. Lan Red.
Redler bir kere konuşmaz. Red değil o bir kere. Tek boynuzlu at yani unicorn.
Sen kaç yıldır buradasın, yüz mü?
Yo bir. Akın bana her şeyi öğretti ama çok kötü bir yere bakıcı.
Bir şey soracağım.
Bana o zaman çok kötü bir şey bakıcı diyemezsin diyeceğim de sen hala çok kötü bir bakıcı istiyorsun.
Bir şey soracağım. Bu domuz, bu hayvan ismi domuzdu değil mi? Evet, görmüştük ama ismi Leon.
Nerede? Nerede?
Sebebi ne bunun?
Ya bunun adı yaban domuzu.
Evet.
Ama Leon aslan yazıyor. Aa, robot.
Nerede?
<gasps> Güneş insanı. Buraya kesin gönderildi.
Neredesin? Hadi.
Komuta, komuta bey duyuyor musunuz? Burada bir adet güneş insanı var. Hayır, gemim, gemimizden gitmiş.
Duymuyoruz, duymuyoruz. Ya ne diyorsun?
Güneş insanı buraya da gelmiş. Olamaz.
Ya Allah'ım ya.
Olamaz. Dünyaya bizden önce gelmişler. Şöyle yavaşça yaklaşayım. Yavaşça. Kaç kaç kaç.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geliyoruz. Umarım beğenmiştirsiniz. Kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. Her...
Herkes görüşürüz desin.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Nupakane.
Hayır. Kara Akene, Zeki Akene.
Nupakane, karakene, ceza.
Hayır.